Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu tarafa güzel bir ev yapacaktık. Önce toprak topluyorduk. Devam edelim. Arkadaşlar birkaç gündür video atmıyorum. Bunun nedeni Balıkçım kanalına güzel bir video hazırlıyoruz. Güzel balıklar tutuyoruz. Yani 2-3 tane çupra, bir tane mırmır falan filan. Onların videosunu çektim. Aynı balığı yakaladık. O videoları da görmek istiyorsanız videonun sonunda ekranda çıkacak Balıkçım kanalı, ona tıklayarak Balıkçım kanalına ulaşabilirsiniz. Şöyle iyice toprak aldık lan. Tamam. Kış. Lan suya girme. Lan kışt. Gitmene bir tavuk ya. Hoppa tamam mis. Bu taraf öyle mis gibi oldu. Bunları da şöyle koyalım. <coughs> Hep beraber. Arkadaşlar saman nereden var ondan dolayı hapşırıyorum. Nasıl geceleri güneş battı işte. Ne yapabiliriz? Arkadaşlar açıkçası evi bir dakika. <coughs> Ay arkadaşlar bir saniye ver, hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burnumu temizledim geldim. Şimdi ne diyordum? Ben evi arkadaşlar odundan yapmak istemiyorum. Taştan yapmak istiyorum. Bu yüzden bu bölümde biraz madene ineceğiz. Bol bol taş toplayacağız. Şuradan mı insek lan madene direkt? Ama suyun yanı biraz sıkıntı yaratabilir. Maden için böyle ev zaten ilerideki bölümlerde büyüteceğiz. Madeni ahak. Ana buraya yapmışım zaten, tamam. Unuttum. Burada mis gibi. Kömür hiç var mı? Var. Güzel. Bir meşale yapalım. Haydi bakalım. Şöyle bol bol kıralım. Bakın ne kadar taşımız var şu an? 8. Bir stack kadar taş toplayacağız. Hatta 2-3 stack de olabilir. Bol bol toplayalım.
Bir demir bulsaydık belki kova yapardım diyeceğim de yok. Demiri kova kullanmam. Bol bol demirimiz olursa ancak kullanırım. Zaten çok toprak var. Buralarda bir olav falan bulursam belki kova kullanmadan kendim bir şekilde bir şeyler yaparak kırık taş farmı yapabilirim. Kırık taş jeneratörü. Farm olmuyor ama neyse anladınız siz. Acaba yeraltı evi yapılabilir mi? Bak o da olabilir. Neyse ya boşverin. Biz yer üstümüzde güzel güzel yapalım evleri. Dur. Ne bu, andezit mi? Ne bu? Diorit. Aa kömür. Güzel. Bak bu iyi bir şey işte. Aydınlanalım güzel. Bakalım bunun altında bir demir falan var mı? Oo güzel kömürler. Güzel güzel çıkıyor. Kömür ihtiyacımız karşılandı. Güzel. Lan. Lan. Oha çıktıkça çıkıyor. Çıktıkça çıkıyor. Damar falan bulmuş olabilir miyiz? Maşallah dediğimiz bir saniye yaşamıyor. Güzel bayağı kömür topladık. Şu taraftan artık devam edeyim ya. Taş toplamaya.
Lan meşale gitti. Yok gitmedi. Ne oldu lan öyle? Oo, bir 80 falan toplamışız taş. Güzel güzel. Şimdi gidelim bir evin planını yapalım. Ondan sonra devam ederiz. Taşları pişirebilirim. Böyle bir şey de var. İnşaat. Her şey. Merdivenler falan geç. Hı. Taş tuğla güzel gözüküyor. Keskin taş tuğla yok. Keskini bilemedim. Bu ne lan? Şu yosun bloku. Taş tuğladan yapsak mı ya evi acaba? Güzel gözükür. Taş tuğladan yapalım. Taş tuğladan sonra kedi var zaten burada. Şundan yaparız. Bunu yarım basamaklar haline getiririz. Ondan sonra oradan şöyle güzel bir çatı yaparız. Hatta dur. Merdiven de yapabiliriz bunun. Nerede lan bunun merdiveni? Hı. Oo, biraz sıkıntı. İki tane blok çöpe gitmiş oluyor. Köy falan bulursak yapabiliriz. Köylerde o kesme şeysi var. Neyse bakalım. Ne yapacağız şu an? Şöyle fırına verelim taşlarımızı. Şeyimiz olaydı. Böyle lav gibi bir şey olsaydı çok güzel olurdu. Lavla 100 blok kadar, 100 blok kadar değil, 100 blok pişirilebiliyor. Kil. Bak bak bana yüzüyor. Lan gelmiş bile. Çık lan. Adam sen çıkarsın. Kürekle vururum lan sana. Yan lan. Yan. Puh, kara köpek seni. Küreğim gitti, hayır. Şimdi nasıl kil kıracağım? Kil. Kil. Balık. Kil. Hocam kil lazım, kil. Heh. Heh, yok kummuş.
<coughs> Ay. Şunu şöyle bir yukarı atalım ya. Lan heh. Ne yapacağız? Artık bizim evin oradaki killeri toplayacağız. Ana o mavi şey ne? Suymuş ya. Şöyle bakınca Steve'e benziyor, korktum. Şöyle alalım killeri. Oo, bayağı veriyormuş lan kil bloku. Torpakları da şöyle kapatırız. Gel. Gelin killer. Slash kill at e. Dediğim gibi su var, o sıkıntı yaratabilir. Oha, niye su çıkmadı hiç? Neyse, çıkmasın gerek yok zaten. Devam edelim killere. Bilenler bilir, bundan önce bir tane modsuz Survivor yapmıştım. Onda 8 bölüm boyunca sadece ev yapmaya çalıştım. 8 bölüm sonunda ev bitti. Sonra da seri bitti. O seriyi kaybettim. Eğer dünyasını bilsem yine yapardım. Daha doğrusu onu sildim ben. Şöyle şöyle meşale koydum. Gel kill. Hoppa. Bir istek kill topladık. Çok iyi. Akşam da olmuş. Lan. İlla labirent yapmamız mı gerek ya? Hızlı hızlı yat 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 yat. Ya hak. Bir şey diyeyim, benim kılıcım yok mu lan? Yokmuş. Şaşırdım. Ve koyalım diğer kömürleri. Bir tane daha fırın yapalım hemen. Bir tane fırın. Şöyle koydum. Diğer fırın da burada. Ocak değil o, fırın. Hop şöyle. Hop şöyle.
Tamam. Torpikler. Burada torpik. Ah. Son bir tane kalmış. Gir lan. Görmediniz, görmediniz. Heh, tam yetti. Oh, mis gibi. Şunu düzeltemiyor muyuz ya bir şekilde? Düzelmiyor. Bunu şey için kullanabilirim. Tuzaklı sandık yapımı. Lan at çık yatağımdan. Ata bakar mısın, yatağıma girmiş ya. Lan boğulmuş. Yürü git, yürü git. Tamam, mis. Şöyle alalım şuradan taşlarımızı. Hayır dur. Bundan yapacağız. Güzel. Şimdi de bundan ev yapacağız. Taş tuğla çit de yapabilirim belki. Dur lan, nasıl yapacağız? Tamam, böyle dümdüz yapacağız. Buradan direkt balkonumuz olacak. Kapı orada olacak. Buraya da bir tane kapı yapabilirim. Belki şöyle bir balkon da yapabilirim. Bakacağız ona. O yüzden şöyle bir boşluk bıraktım. Lan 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 yürü git. Bak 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 şimdi. Ya hak. Aa, öl lan. Lan iki kişi oldular. Lan bakır düştü lan diğerinden. Öl öl öl. Öl öl. Bakır nasıl? La bakır yukarı çıkıyor arkadaşlar. Çakma bakır bu. Evet, evin planına devam ediyoruz. Şöyle yaptım. Geri kalanları şey yapacağım. Böyle bir güzel bir çit gibi, havuz gibi bir şey yapacağım. Şöyle devam ediyorum. Evin boyutu bu kadar fazla bile. Şöyle hafif üçgenimsi bir şey yapabilirim belki. Bakalım. Güzel. Kapı tam şurada olsun. Benim sandviç ev dediğim bir tane ev şekli var. Bilenler bilir. Öyle bir şey yapabilirim. İki blok mu var la burada? Evet. Güzel.
Sandviç ev nasıl oluyor tekrar söyleyelim. Blok. Şöyle blok. Üstüne cam. Üstüne bir daha blok. Bu. Sandviç ev bu. 3 blok uzunluğunda olacak. Bakın yetiyor mu? Yeter. Bir de zaten üstüne bir kat daha çıkacağız. O da var. Bir kat daha çıktıktan sonra ne güzel bir balkon yaparım. Balık tutma yeri yap. Şurada şöyle kendime bir iskele yaparım. Mis gibi olur. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.